Herkese merhaba, ben Tolga.
Hı. Arkada da zombiler var. <laughs> Yalnız çok güzel oldu ses.
Aynen. <laughs> Sinan zombisi.
Aynen. Bir de
Bir de Yoni. Ve Sinan'ın muhteşem amblemini gösteriyorum herkese
Evet.
aynen.
şu an. <laughs>
Neymiş Sinan amblemi? Ha ha ha. <laughs> Sanki sen amblemin daha muhteşem.
O ağız beni benden alıyor zaten. O ağız var ya, ağız.
<laughs> Orada bir de dişler var.
Yani sanat eseri yani.
Ya, ya baya baya iyi ya.
Yok.
Ama o şey arkadaki o patlamış gri şey ne olduğunu çözemedim.
Yok.
O biraz evet. Ben de şimdi bakınca biraz garip oldu.
Diğer sen Swag mi yazıyordu, YOLO mu yazıyordu orada?
<laughs> Yola yazıyordu.
<laughs> Belki de klasik Jigglypuff. Hadi bakalım başlıyoruz. Şey yapacağız. Private match. Gun game.
Gun Game.
Daha sonra bir ara online falan da atarız. 2, 1, 0.
Tolga. Yalnız ben yine piç gibi oynayabilir miyim?
O ne demek
İstediğini yap ya.
<laughs> Tamam.
Sinan?
<laughs> Ben knife yapmak çok hoşuma gidiyor benim Gun.
Ha, bıçaklamak yasak.
<laughs> Abi benim çok hoşuma gidiyor.
Keşke onu...
Yok <laughs> hayır, bıçaklamak yasak değil tabii ki de.
Ya.
Abi bir de sen Tolga benim panik knife'larımı biliyorsun. Önüme çıkarsan.
Cılkını çıkarmayın. Zaten ben
Bir dakika Sinan, ikimiz beraber Tolga'ya karşı gidelim mi?
Tamam sen neredesin?
Gözüm.
Tolga galiba o farmda olan yani bahçede olan.
pistol geçemeyeceğim zaten. Pistol geçemiyorum.
Ya bahçeye bahçeye bahçeye.
Pistol ya gelmeyin abi.
Hop. Ah be, bıçaklayamadım ya. Çok güzel havada bıçaklıyordum böyle.
O.
Sinan kesin öldün değil mi?
Hayır. Ya geri zekalılık yapma. İbnelik yapma. Vallahi ibnelik yapma. Bu ibneliktir bunun ismi.
Abi çok hoşuma gidiyor.
Ay ibnelik yani. Oyunu beceremiyorum.
İbnelik değil işte ya.
Bıçaklıyorum şeyi yani. Yapma yani.
Ay Allah.
Gel bir kere öldüreceğim.
Hayır abi işte bıçak ya. Bıçak ne güzel oyunun en güzel en şey satisfying şeyi yani.
Saçma yani. Saçma.
Hay Allah.
Hadi bakalım.
Tolga şimdi bunun gazıyla kazanacak kesin. Yok edecek bizi Sinan.
O zaten kazanacak abi.
Zor. Hayır. Beni gitti gerizekalı gibi bıçakla diye bir kere. Şu an aptal executioner mı ne var?
Allah malladım neredesin?
Ha oh. Oh.
Aptal executioner'da kimseyi tutamam ben ya.
Geber. Ha.
Hepimiz aynı silahtayız şu
Abi ama ben bunu hiç beceremiyorum. Siz gene bir şey yapıyorsunuz. Birbirinizi öldürürsünüz şimdi, al işte.
Ah be ya. Sinan tabii zombide bu silahla deneyim kazandı.
an. <laughs> Aynen. Ay ben Modern Warfare'den beri Magnumcuyum. Magnum benim en iyi kullandığım silah falan.
Ah be.
Of!
Yalnız.
Nasıl oldu o?
Ben öldüm.
Biliyorum da ben böyle rastgele tak diye koydum öldün.
<laughs>
Ha, o da bir canım gitmiştir belki ondandır.
Hayır mermim bitti. Lanet olsun. Ay.
O ne be? Al işte.
Fazla iyisiniz lanet olsun ya.
Bir burada gözüküyordu. Ha yok.
Hop. Allah kaç.
Lan. Hay Allah. Neyse tavandaki yön, o tavandaki.
Aha.
Tamam tamam.
Üst kattaki <laughs> yönüydü galiba. Biri şimdi beni gördü arkasını Allah.
Ah, siktir ya. Ben bayağı feci kaybedeceğim bu oyunu.
Yani biri yere uçtu önümde.
Gel buraya. Allah gerizekalı gibi. Neyse.
Hadi be, silahım bitti.
Ha, oh be. Çok oh tamam.
Bu ne be? Bu ne biçim silah? Ay bu ne silah?
Shotgun bakalım.
Ha o şey mi? Buç buç.
Kadar.
Baksana böyle oldu işte. Neyse.
Ha oh. Ha tamam. Tam bir panik night.
Ne geçti? Taramalıya mı geçti?
Shotgun versiyonu. Sinan gel, Sinan gel, Sinan gel, Sinan gel. Sinan in kaçtı.
Lan.
Hehe.
Sinan.
<laughs> Dolayı yönüne kaçıyordum.
Ya ulan yeter.
Hehe. Hehe.
Tolga bak sinirlenme bak sinirlendirince ne olur biliyorsun.
Hay Allah'ım ya şimdi diğer tarafa gitmiş.
Neredeydi? Ha, al işte.
Of.
Ha.
Çok pis koydun ha.
Bu ne be? Bir dakika, bu nasıl
Böyle hani nişan aldım ve öldüm.
atış ediyor bu silah?
Neredesin? Ya.
Ha?
R1'e basarak. R1'e basarak dedim. Kötü bir şakaydı. Lan ya otobüsün bir tarafından gidip diğer tarafından çıkmayın ya.
Ha böyle.
<laughs> Ben de bu.
Buradan biri gelecek mi acaba?
Ha.
Gelmiyor. Oha ne oldu ya?
Öldü.
Ha.
Diğeri de şimdi geliyor mu? Hayır. Aa, ama sen geldin. Lanet olsun.
Aa nasıl öldüremedim ya?
Tahmin ettim onu yapacağını. <laughs> Seni tanıyorum artık. Kaç senedir kol oynuyoruz Tolga.
<laughs> O
Aa, siktir.
Ya arkamdan öldürmeyin.
bu ne ya?
Neyse önümden öldürdü. Crossfire'da
Ya ay Allah.
Ha, oh tamam.
kalmak iğrenç.
Güzeldi.
Bay oha. Ne?
Şu an combo.
Oh tamam. Abi ben valla tam bir quick scope yaptım yani orada.
Combo.
Fark ettim. Ya bu da iğrenç bir şey zaten termalimsi.
Neredesiniz? Tolga ya saklanma.
Geçtiniz ikiniz de beni, sinir oldum.
Hehe.
Lan Tolga ya. Neyse Sinan'la aynı puana gelmişim. İyi.
Hehe.
Beni geçtin abi hatta.
Yok geçmişim daha.
Allah. Allah. Allah.
Sinan hadi at Tolga'yı sen.
Allah hayır hayır hayır.
<laughs> Direkt olaya girmeden ateş etmeye başladım zaten.
Hayır. <laughs> Klasik Sinan.
Ha tabii abi. <laughs> Ne risk alacağım ben.
Hayır ben yalnız sniper olmayalı çok oldu ya.
Ben bu oyunda en iyi sniper'layım.
Aa.
Niye bilmiyorum.
Aa bıçakladım.
O saklanmış herif.
Ya bıçaklamıştım. Çok güzel bıçaklamıştım hem de.
<laughs> Abi saklanmışsın bildiğin.
Oyun yapamıyorum bu oyunda sniper
Oha.
Abi tam bir komandoydu ya.
ya.
Lan o sniper mı?
Olmadı.
O nasıl sniper oğlum, öyle taramalı tüfek bildiğin.
Ah siktir. Siktir.
Ha?
Nasıl sniper o öyle tok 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 tok.
Var ya ibne sniperlar. Ya iniyordum ya aşağı, bir saygı. <laughs> Respect.
Oha biri benim altımdan geçti falan böyle.
Lan Sinan ya. Hay am neyse.
Ha, al işte.
Şu an şey var elimde. Var ya ondan. Biriniz geri...
Hiç şansın yok, hiç şansın yok.
Hay hay am. <laughs>
Ne yapıyorsunuz şu an? Abi al işte, almış taramalıyı.
Sinan beni öldürüyor.
<laughs> Abi aynı silah. Ha benim silahım geldi abi. Bunu ağzınıza sıçabilirim de yakınıma gelmeyin ne olur.
Ha?
Al işte. Bal.
Ne balı oğlum, bak izle.
<laughs> İzlemiş. Abi ben şu sniper'la hiç kimseyi vuramıyorum ya.
Ya kaçma.
Kim kaçtı?
Ha.
Lan ya.
Ha. Oh oh.
Abi bu silah iğrenç bir silah.
Ha vuramıyorum.
Abi sen Tolga bununla kaç kere
Ya
Ha.
antrenman yaptın sen.
evet ben bununla yapıyordum da olmuyor artık.
Oh be. Oh be.
Lan abi nasıl zor bununla vurmak hakikaten.
Oh be.
<laughs> Sana hak verdim. Ya.
Ha oh be.
Asiktir. Çok güzel vurdu be.
Ya Yoni ya. Ya Yoni yapma.
Ama çok güzel vurdu. Yapacak bir şey yok.
Sniper'ı geçti herif, şimdi ağzımıza sıçacak.
Aa, oha. Boom.
Bum paka paka.
Bitti abi zaten sniper'ı geçtiği anda.
Hani bye bye.
Bum laka laka. Bum paka paka.
O kadar da emin olma. Kaçmayın.
Of!
Ya.
Ya bala mala vurmuş.
Nasıl oldu lan o? Evet.
<laughs> Daha çünkü daha nişan alma tuşuna basamadım böyle.
Sinan. Asiktir.
Bay bay.
Ya. Bye bye Yoni. <laughs>
Oh be. Senin canın gitti mi?
Tabii.
Oh be. Kapışıyoruz senin gibi.
Lan bütün üst katı taradım bir kere bile tutmadı ya.
Lan öl ya. İkinize de hit marker yapıp duruyorum.
Ha. As ya ama bundan sayılmıyor.
Al işte silah değişmedi ya ama. Öyle saçma şey mi olur ya?
Ha. Al oh be.
Ya ya.
Ha. Korktum.
Ben şimdi vuramam abi buna.
Lan.
Of. Çok güzel vurdum.
Ya ben de sana şeyle bakıyordum. Hepimiz dip dibeyiz yalnız.
Aa, oha.
Ya niye abi ya kafayı...
Ya yine arabayla öldürdün Tolga ya. <laughs>
Oğlum vallahi kafayı yiyeceğim şimdi.
Siz ikiniz de niye beni öldürerek kazanmaya çalışmıyorsunuz?
Bilmiyoruz.
Hayır ya.
O a, ya.
Kendim şimdi silahım geri gidecek.
Gitti mi?
<laughs> Evet bir gitti bir geriye düştü.
Geliyor.
Hadi abi. Ortaya çıkın.
Ya hay Allah'ım.
Ha.
<laughs> Geçemeyeceğim abi cross.
Tam düştüm.
Hay Allah'ım ya. Ben crossbow geçemem ama.
Ya Sinan tam arkandan bacak arandan falan geçti ya. 180, 170, 160 puandayız. Hadi bakalım. Şimdi boyun kızıştı.
Oh be.
Hayır. Hayır.
Hepimiz şeyiz yalnız.
Ha.
Hayır, yenileceğim. Yenileceğim. Ha, gidin.
Lan nasıl ölmedin? Ya tam da reload etmişti ya. 3 saat sürüyor zaten RPG'nin reload etmesi.
Tolga crossbow savaşları başladı.
Gelme.
Hadi bir.
Crossbow savaşları yapacaksanız beni öldürmeyebilirsiniz.
Ya tam üstüne yapıştırıyordum ya.
Aa bu ne?
Ha, crossbow savaşları devam. Ha.
Hay Allah'ım ya geçemiyorum abi cross.
Ya hayır ya, yapıştırdı herif.
Ha. Oh balistik. Hadi.
Ya yenecek önü. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Yönü öleceksin ya lan. Al işte.
Oh yes!
Tam tersi.
Nasıl kazandım lan?
<laughs> Ya Sinan al.
Geriden geldi, kazandı.
<laughs>
Ya.
<laughs> Ama siz beni öldürseydiniz oyunun başının sonlarında.
Vallahi.
Yani siz neyse kazandım ben.
Abi
Yine mesaj geldi.
Mutluyum.
burada tam vurmak için zıpladım. Orada Yoni bir falsolu atış yaptı.
Gayet oy.
One...
Nereye girmiş görmüyorum. Ha, eline girmiş, al işte. <laughs>
Ay, oh be ama eksiğim yani. Ona bak dikkat çekerim.
Evet.
<laughs>
<laughs>
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Buradan herkese hoşçakalın.
Bye.
Bye.
9 dakikalık 10 dakikalık küçük bir video.
Güzel oldu yani.
Herkese merhaba, ben Sinan.
Herkese merhaba, ben Tolga. Ve Sinan gene yavşadı. <laughs>
<laughs>
Ve Yoni var bir de.
Evet ben de buradayım. Merhaba.
O zaman 4, 3, 2, 1, 0.
Bir dakika, One in Chamber mı oynuyoruz?
Aynen öyle. Hepsini sırayla oynayacağız.
Hemen sticks and stones diye umutlanmıştım ya.
One the Chamber'da ben zamanında Black Ops'ta çok iyiydim.
Hay Allah.
Bu oyunda bir şeyler oldu.
Abi bu oyun şu an 3,5 dakika geçmez herhalde. O yüzden kısa video.
Ben bu oyundaki şeye sinir oluyorum.
Yani.
Burada oyundaki silahı sevmiyorum ben.
Evet abi, öbürü çok güzel, böyle silver'ımsı.
Çok güzel silah be.
Ha, ha, niye başka pistol koysaymış?
Kap 40. Kap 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 kap. Kap 40.
Bu ne abi? Yani böyle içimden ateş etmek gelmiyor.
Sinan. Geliyorum.
Anlıyor musunuz?
Az siktir ya. Harcadım tabii ki.
O derece.
Aa!
Ne? A tabii.
Lan!
Ha.
<laughs> Kulaklığı küçük.
Haha Sinan. Sinan Rage. Sinan Rage. Bye bye Sinan.
Lan.
Bir dakika.
Bye bye Tolga olmadı nerede? Ne yazık ki.
Yaşıyor muyum?
Bir tabii canım.
Ya.
3 canım var.
Hayır yani ben kendim yaşıyor muyum? Dövdüm de biraz kendimi. Bu ne lan? Neyse.
Lan Tolga.
Biri daha joinledi bu arada.
Ne? Nasıl yani?
Evet. <laughs> Tolga, tebrik ediyorum seni.
<laughs> Görüş.
Ya of, çok rage oldum ya. Kaç saat bıçakladım? 4 tane bu. Merhaba kardeşim.
Yeter ya, yeter.
Aa, ya
Özellikle ateş etmiyorum, mermi biriktirmek için kaşınıyorum.
benim arkadaşım joinlamış. Hadi bakalım.
Sen arkadaşım joinlemiş.
Neyse. He, bir baktım. Neyse. <laughs> Aa, salladım. Lag oldu bir an.
Hiç adam öldüremezsem rage quit yapabilirim.
Hay
<laughs>
Kaydetmesek mi? Sinan rage oldu. Bence video gidince bayağı güleceksiniz ama giderse. Sinan kırma, o kumanda bize lazım. Başka kumandan yok. Tolga neredesin? Tolga sessiz. Tolga fazla sessiz.
Ha? Evet, değil mi?
Hepinizin birbirinize yerini söyleyeceğim.
Tolga kaç saattir dönüp dolaşıyorum bulamıyorum seni. Ha.
Bu arada galiba bileğimi kırmış olabilirim.
Lan ay Allah Allah. Siktiğim neyse.
<laughs> Olsun, olsun. <laughs>
Bu arada diğer kişi daha oyuna girmedi ama üçüncü.
Ben sürekli böyle yapıyordum bu arada yönü.
<laughs> Hay <laughs> Koşuyorum koşuyorum böyle sonra. Bye bye Yoni.
Ya bak kısa oldu bir tane daha.
Ben galiba bileğimi kırdım Tolga.
Seni kırdım.
<laughs> Bileğimi.
İşte
<laughs> Hay Allah. Olsun.
bileğini mi kırdın? Masaya mı vurdun? Yoksa?
Hayır, şeye vurdum. Yumruk atma şeysi var ya.
Ha yok, kum torbası.
Hadi bakalım bir tane daha atıyorum.
Hı.
Onun demirine geldi ama.
Ve biri daha katılmış. Yönü arkadaşın mıydı?
Hala aynı kayıtta mı?
Tamam.
Sinan.
Hala aynı kayıtta mıyız?
Evet, Sinan kaydı durdurmadıysa evet.
Yok, durdum.
Tamam.
O zaman bir daha herkes merhaba diyelim mi yoksa o video gidiyor mu gerçekten?
Değil mi? Yok. Devam devam. Zaten 2 dakikacık bir şey olmuş. Aa, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bu sefer 4 kişi olacak, heyecanlı.
Abi bana bu oyunda bir şey oldu. Eskiden ben iyiydim bunda.
Once upon a time.
Bir kere söylediğinde duyabiliyorum.
Of. Sinan bay bay Sinan.
Bak kumanda tek sağlam kumanda olduğu için yere atamadım. Elimde kaldı.
Ya Tolga ya Tolga ya.
Tolga sesi tam şey gibi olmadı mı?
Tolga bu oyunda.
Neydi? Aa, hayır.
Sinan ah, hayır diyor şimdi.
Aa nasıl vuramadım ya? Hadi be.
Ya ben de vuramadım.
Vuramadım.
Tam bir saniyeyle kaçırdım seni. Ve sonra ah siktir, ben yine öldüm.
Ben kaşınıp böyle mermi kullanmamaya çalışıyorum. Heh, oh be.
Ya nasıl vuramadım ya? Helal olsun Sinan valla. Aa one left oldu valla. Bu oyun kötü.
Sinan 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 kırma. Sinan kırma. Kırma. Bana da öyle oluyor.
Yönü arkadaşına söyle kovalamasın beni.
Size olanı söyleyebilir miyim? Kumandayı sinirle koltuğa attım ve tavana doğru yükseldi. Yere düşmesin diye tutmaya çalıştım. Beceremedim.
Hayır ya, arkamda da biri varmış. Lanet olsun ya. Tolga Nemesis'sin tabii ki de. Nemesis Tolga ya. Bu kill'i alan kişi kazanıyor.
<laughs> Süpersin.
Ben canı tutuyorum. İkinizde mermisi yok mu?
Dını.
Hayır yokmuş.
Hayır.
Hadi ben canı tutuyorum. Hadi Can yapabilirsin. <laughs> Boks maçı.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika, şimdi bütün oyun böyle gidecek mi? 8,5 dakika bekleyeceğiz mi size?
Hadi bakalım.
O zaman burada herkese hoşça falan.
Bay bay.
Tolga atak yapmaz çünkü. Tolga geri geri gelecek, sonra böyle adam üstüne gelirken bıçaklayacak.
<laughs> Nasıl üstüne geliyor oğlum? Farklı kattalar.
Ay yani onu bek.
<laughs> Onun gazına geldi Can. 360'ın olmadı ama.
<laughs> Değil mi? Hadi bakalım.
Bak öleceksiniz biriniz. Bundan eminim.
Ben öleceğim. Çünkü bir yerde hep hata yapacağım. Bak <laughs> heyecan yapıyorum.
Allah Allah. Ya oğlum koşun ya.
Geliyor.
Vurun. Kesin. Bütün.
Ah be.
Ha? Oh be.
<laughs> Zıplayamadım. <laughs> Güzeldi. Olmadı bu sefer.
Neyse Sinan
Abi ben niye bu kadar kötüyüm ya?
Bu sefer güldürmedi.
yine sonuncu. Tamam, sorun yok.
<laughs> Bir kere patlayacağım ben, böyle şey olacak.
Abi tamam. Sen FIFA'da iyisin. Biz de COD'da
Tüh.
Abi ben Black Ops 1'de bunun ustasıydım bildiğin.
biraz iyi yapacağız. Yalnız bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Bir tek ben
Adam seni ayağından bıçakladı, sen boğazını tuttun. Tolga.
o yaparım ben işte ya. Şov işim gücüm şov. <laughs>
<laughs> Bir tane oynuyoruz.
Bir tane daha oynayalım hadi bakalım ki bari bir 5-6 dakikalık video çıksın.
Ondan
Zaten 5 dakika olmuş ama. Hadi bakalım.
tamam. Bu sefer yine sonda bıçak bıçağa kalırsak o zaman zaten 10 dakikayı bulur.
Bu sefer kazanıyorum. Oha lan, kanatmışım kolumu.
<laughs> Helal Sinan.
Nasıl kanattın lan? Ne yaptın oğlum?
<laughs> Kumandayı attığımdan sonra tutmaya çalışırken masaya vurdum elimi. Kanıyor şimdi,
Genius.
Oy.
kolum kanıyor.
Düz yani kanıyor mu yoksa yara şey çizdim mi yani?
<laughs> Bayağı kanıyor yani şu an. Ya çizildi ama yani kan çıkıyor içinden.
Senin masan neyden yapılmış abi?
Tahta. Sıçtık.
Az siktir. Ya.
Lan bir dur bir dur.
Sinan Etikan.
Arkadaşına söyle yürüyeyim bari. Ben geleyim.
Ha. Sinan!
Ha.
Sakin ol. Ha tamam ben canı vurdum.
Ha. Ay Allah. Ay, ay Allah'ım.
Oha! Ya adam arkamdaymış ya.
Etikan git.
Kaç kaç bakalım Tolga kaç.
Kaç? 4 mü?
Oh be.
Ya Sinan gittin yanımda doğdun ya.
Hayır kaç.
Adam vuramadım daha. Ayıp.
Tamam. Ha tamam.
Sinan son kumandandı o.
Siz hoşça kalın deyip bitirirsiniz. Ben geliyorum.
Hay Allah'ım gene vuramadım.
<laughs> Biraz aşağıda sinirimi atacağım.
Ya bu ne? <laughs>
Ben buradan herkese hoşça kalın diyorum. Sonra Tolga bitirir.
Ben Yoni'yi seni izliyorum şu an. Ay ve bitti.
Bay bay.
Ha bitti zaten.
<laughs>
O zaman bunu bitirelim.
Ah tamam. Of 0. 6'ya 0. Güzel maçtı bu. Ben hoşuma gitti. Neyse.
Allah. Aa helal olsun.
Merdivenlerin arasında.
Yoni yardırmış mı Allah. Ben hep şu arkadaşım vurdu bir de Sinan vurdu.
Ha, o arkadaş benim işime yaradı vallahi.
Bam.
Aslında biz onunla komplo yapmıştık sizi öldürmek için de o yüzden.
<laughs> Ay.
O zaman buradan herkese hoşça kalın.
Neyse.
Ha.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kapadın mı? Bye.
Bye.